Benim karidesimi sen mi yedin?
Ben niye yiyeyim?
Ya yemişsindir işte ya.
Ya ablama baksana sen.
Ya ablam niye yesin? Sen yedin işte, biliyorum.
Ya dedektiflik Ne?
Bir şey dur. Yerde böyle şey yaparak ama ben senin minik karidesin olabilirim.
Ben
Ama ben senin minik karidesin olabilirim.
Evet. Yes. Karidesler karides yer. Al karides.
Iy. Terbiyesiz.
Yiyeceksin. Ye. Devam et. Yut.
Karides ağzından çıkarmasını söyle.
Karides ağzından çıkar. Yuttun, nasıl çıkaracaksın? Yalan söyleme, o karides değil.
Hayır.
Karides değil.
Karidesin falan olmayacağım ben senin.
O zaman Hüseyin dur. Seni yiyeceğim.
Karidesler karides yer tabii ki. Ha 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 diye bağır.
Karidesler karides yer tabii ki. Ha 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 ha.
Çok beklersin. Seni yiyeceğim ben. Ben karides değilim. İnsanlar karides yer. Karidesler de yosun yer. Hadi gel bakalım. Geç. Geç.
Hayır, ben bir şey yapmadım.
Geçsene köle.
Hayır.